Arkadaşlar, bugün Musa kuzenimle birlikte bu oyunu oynamaya karar verdik. Enes'i seviyorum. Sıçtı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bizim amacımız
Ben bir hile biliyorum. Musa, sana söyleyeyim mi bu hileyi?
öyle.
Bekle. Bir şey yeme gelsin.
Teyze bu.
Teyzeyi yemiş gerizekalı kurt. Fırla. Ya teyze kurtuldu. Hileyi, gö- hileyi gösteriyorum. Havuçları arkaya atıyorsun.
Niye ki?
Sonra da onları alamayı, alamayacaksın ya.
Hı?
O yüzden oyun direkt seni geçiriyor ama.
Arkadaşlar kanalımızı bilmiyorsanız ismi İsa Musa İsa İlknur Tarihçiler Kanal.
Nisa ler ayrı ama.
Evet arkadaşlar, ayrı. Shortlarda görmüşsünüzdür bizi.
Bir kişi bizi beğenmiş, helal olsun.
Sizce sıcak mıyım yoksa soğuk muyum?
Diğerleri kuzenlerim beğenmiş.
Başka türlü soralım.
Bir kişiye helal olsun, o bir kişiye.
Sizce
Hakkım helal. Ama abone olmamış, oradan hakkımı kesiyorum.
Şöyle suratımızı gösterebiliyoruz mu?
Vii, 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 vii. Evet, gösterebiliyoruz suratımızı.
Oyunun bug'larını gösteriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet, böyle sosis gibi oluyor. Oyunun bakları. Çocuğun ağzındaki bu götü almayın. Küfür ettiğime bakmayın. Ben namaz kılan bir çocuğum.
Sizce sıcak mıyım yoksa soğuk muyum? Başka türlü soralım. Sizce soğuk muyum?
Birazdan yüzümüzü görebileceksiniz. Bekle Musa. Biz Mobizen'i kaldırmayı tercih etmiyoruz. Niye bu böyle oldu?
Sinek ye. Sinek bezelye gibi.
Dur dur. Getir az. Arkaya fırlat gitsin. <laughs> Oyun şimdi rastgele bizi getirmez. Error.
Arkadaşlar mobize, mobizenimiz ah, tamam düzeldi. Şuradan galiba.
Mobizen'i kaldırmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim yapabileceğimiz yok. Çünkü bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Benim suratımı görecekler. Evet, bu benim suratım. Sabahladık çünkü bugün. Muzu tutamıyorum.
Göremiyoruz ki senin fotoğrafını.
Benim fotoğrafım mı?
Hayır, şeyinden işte.
Muzun kabuğunu soy. Kabuğunu soy.
Tamamdır, ben sayayım.
Soyduk.
Buraya gel lan salak muz. Bana ona
Kabuğunu soyunca atabiliyoruz. Yere düş. Yere düş. Ağzından geçmez ki şimdi.
takıldı boğazımda, nefes alamıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyor. Musa öyle saçını gösteriyor, onlar sevmedi. Alabildiğimize şöyle arkasına atalım arkadaşlar.
Lan saçımı nasıl göstereyim?
Hadi gel. Karşıya gel. İki kişi net video geçebiliriz. Şu anda ta, e, şarjda olduğu için gözükmüyor.
Hmm, arkadaşlar video geçemiyoruz.
Videoya geçemiyoruz. Dur dur. Geç.
Arkadaşlar bu arada bunlar için özür dileriz. Çünkü telefonumuz şarjda da. Ay tabletimiz.
Musa biraz şuraya doğru gel. Onu da ağzına koy git.
Ye yavrum.
Gözünü mü görecekler? Böyle. Arkadaşlar şu anda sinek mi, sinek midir, kelebek midir, maymun mudur, göt müdür belli değil.
Sıkıştı. Sıkıştı lan. Ananı. Arkadaşlar sıkıştı bu.
Bekle. Ben bu oyunun prosu değilim. Bana öyle bakma. Yürü lan. Sıçıyor.
Oralet.
Arkadaşlar artık oralet bok oldu.
Gerisini bana bırak.
Çağırcan'a gittim, oradaki muzlu. Muzlu kalmadıysa gitti karpuzlu.
Tekrar oynayalım arkadaşlar.
Yanımda tuzlu.
Okay, making sushi with a circular saw.
Okay.
Tuzlu kalmadıysa gitti ıslatlı.
Nice. Oh my god, are these cockroaches?
Kedi kazanmışsın şu şu.
What? This is disgusting. What the hell is this?
Şu.
Centipede?
Arkadaşlar siz olsaydınız bunu yer miydiniz?
Oh Jesus, do you guys have any normal sushi?
Net yardım.
Um, this cheese is spoiled, I guess. Anyway, this is better than cockroaches.
Bir de bir milyon plaketini alıyorsun. Hayali bile güzel olmuş. Enes Batur seviyoruz.
Enes Batur abi seni çok severiz. Yakışıklı polis abi desin de.
Yakışıklı polis abi. Yakışıklı polis abimiz şimdi videoda. Yakışıklı polis abi boş ver desem. Enes'i seviyoruz desen ne olur? Arkadaşlar kuzenim Enes'e ihanet ediyor. Kuzenimin kanalı var. Ondan aboneyseniz çıkın. Kuzilerle kavga yazıyor. Hesabın ismi. Musa'nın. Musa bu Musa.
Eziyet çektiriyorum.
Eziyet. Eziyet çekiyoruz ha. Yardım edin bize eziyet.
Ay sonunda.
Ben yaptım yalnız.
Hı?
Aa sen de acıktın. Mohana, Mohana. Bir tane yediriyorsun, diğerlerini yedirmiyorsun. Ne kadar mantıklı.
Dur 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 şişe dur dur şişeyle beraber içsin.
İksirini iç. Şişeyle nasıl içirelim?
Böyle.
Şişeyi ters çevir, şişeyi ters çevir.
Dur İsa.
Az bir bırak. Şişeyi ters çevireceğim. Çevrilirse. Bırak.
Tam biz bunu içirelim.
Nasıl çıkacak ki?
Çıkmıyor. Böyle. Kakişi gibi.
İç, kaka iç. Kaka içiyor.
Boğazında kaldı. Çıkmıyor arkadaşlar.
Bekle. Oyunun prosu değilim. Bana öyle bakma.
Adamımız son anda yaşamaya başladı.
Kill the body.
Ay ben bunu içince çok nefret ediyorum.
İşkence salonuna hoş geldiniz.
Loser.
Loser. Mama. Anneciğim. Oyuncak bebeğin minik bir bebeğin iskeleti.
Mega kill.
Arkadaşlar Brookhaven'a gelin. Kuzenim burada Brookhaven'da.
İsmi Oralet.
Kuzenimin ismi Oralet arkadaşlar.
Arkadaşlar devamının gelmesini istiyor, istiyorsanız part iki.
Çok sessiz oldu dostum. Çok sessiz. Dikkatli oldu. Arkadaşlar bunu oynamaya karar verdim.
Bize yardım
Bize yardım et kaka.
Pardon mu? Pardon mu acı?
Şöyle görevi yapalım tamam. Evet. Musa görev yapmana gerek yok. Ayağını çek geri zekalı. Tövbe estağfurullah. Sesini çıkarma demedim mi sana? Kırıtıyorsun işte. Önemli değil. Ben en çok yanı bir tane, bir tane kaldı. Bak bir tane. Bir de buna bak. Bak. Serseri tamam. Serseriden bir sürü çıkmış. Ümit ediyorum belki cimri çıkar diye. İnşallah cimri çıkar, çıkar. Bana çıkan şey ilk serseri. Sonra da saat. Ama artık saat çıkarmaz. Ha bu arada hafta. Rekoru geçme tamam mı Musa? otuz altı. otuz altıyı geçmeyeceğim. otuz biri geçmeyeceğim. on olduk. on beynimiz var.
Hmm.
Sen bu oyunu hala hatırlıyor musun? otuz bir. on ikilik, on altılık bir sürüyü iki kişiyle alt ettik arkadaşlar. Hiçbir şey görünmüyor. Kör gözlerle oynuyoruz. Musa, arabalar gelince niye zıplıyor? Sana soruyorum.
Nerede?
Bana. Patla. Musa bak en büyük bebek kendi patla.
Aa, abi ne yapıyorsun?
Altınları niye almıyor? Öl öl. Öl Musa.
Geberelim bakalım.
Artık geberme vakti olduğu için geberiyoruz. Hayır. Olamaz. Bingo bingo. Bir kişiyiz Musa.
Yani sadece
Olamaz. Eyvah, üç kişi yedim. Yine üç kişiyim. Eyvah, bir kişi yedim. Beklemek istiyorum. Ver iki lirayı git. Öldük. on iki yüz on bir bir ejderha olmuş. Dokunacı serbest. Bir saat daha. Enes abi seviyoruz videosunu izlemeyi unutmayın. Çünkü Enes. Enes ise Batu oldu. Değil mi?
Hı hı.
Ne oluyor? Sonsuz bir baga girdi. Ben kuş uçacağım. Milyon tane kuş var. Her gün, her saatte kuş uçuyorum. Yeni geldik işte. Bilgisayar Minecraft videosu istiyorsanız bu videoya dokuz Bile otuz iki otuz sekiz bin like alıyor. elli bin diyor ama biz biz bir videoda beş dolar alıyoruz. beş. Oo. Bir de içinden on on iyi çıkıyor. elli
Evet, bana da.
beş bin vardı ben çıkıyorum. Şimdi artık buradan çıkarsanız füzyon yapacağım. Seni seçtim. Seni. Ama şöyle hiç kimse yok. Sadece ben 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 ben. Kuzenlerim bize geldi, sonra beni götürdüler.
Hadi yine füzyon yapalım.
Yahu tembel yes misin?
Füzyon yapacağımızı biliyorum.
Yine aynı yumurta çıktı. Neden sanıyorsun?
Evet,
Füzyon yapalım. Şu anda biraz daha nadir bir şey açıyoruz. Ne çıkarsa çıksın ama güzel bir şey çıksın. Bu ne oğlum?
yine füzyon yapalım. Bir sürü açalım. Sonra hepsini birleştirelim.
Evet.
Füzyon açalım arkadaşlar.
Yapabiliyorum.
Füzyon canımıza sıkabiliyoruz. Biliyorum. Yeter artık bu kadar yeter.
Hmm.
Dediğimizi biraz
Sıkılmayın. Biz cesur evlatlarız. Filistin'i tutanlar adam, İsrail'i tutanlar.
Hmm.
Oy videoda çıkıyor.
Arkadaşlar Filistin istiyorsanız abone olun. İsrail tutuyorsanız beğenin.
Yok.
Arkadaşlar Filistin'i tutanlar ab abone ve yorum yani beğensin.
Abone olsun.
İsrail tutanlar yorum yapsın ve paylaşsın arkadaşlar bu videoyu.
Ya artık askere dönüşüyoruz oğlum. Doğu Türkmenistan sevenler de hepsini yapsın.
Türkiye'yi sevenler ise bütün her şeyi yapsın.
Doğu Türkmenistan ve Türkiye'yi sevenler. Her şeyi yapsın.
Bütün
Atlamayın. Bu videoyu geçmeyin. Çünkü üç tane oyun puanlayacağız. İlk baştaki, ikinci değil.
Arkadaşlar ilk baştaki diyenler yoruma bir yazsın. Bu oyun diyenler
Ya dur dur. İsrarımı tutuyor yani.
hayır yorum yapsın. Derken hangi oyunu beğendiyseniz
bir, iki, üç diye sıralayın. üç tane oyun.
videomu yapalım arkadaşlar.
üç tane oyun yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar özür dilerim ama ikinci oyuna geçiyoruz. Saatinizi bozduysak üzgünüm. Ve arkadaşlar üçüncü oyuna geçtik. Generaller. Bakın şimdi size bir şey göster söyleyeceğim. Tüm generaller versus bizim dev robot. İlk generalle başlayalım. Ne? Ya parti istemiyorum ben. Şimdi bizim dev robot birazdan hepsini dövecektir. O kaleyi yıksın mı? Musa söyleyeceğim bir şey var mı?
yok.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Kelebek. Ama ben büyük ihtimalle oyunu ikinci oyuna kullanabilirim.
Döndü.
Galiba bu oyunun kazananı ikinci oyun alacaklar. İkinci oyun biraz kötüydü.
Arkadaşlar bu da
Bu. Arkadaşlar bu da bu. Hayvan. General. Wow. Zaten dev robot gelmeden bu geberdi ki. Oha altınlara bak Musa. O kadar gittin dev robotun yanına bir tane mi altın aldın? Neyse. Öldü. Yeah. Dev robot ilk generale karşı yenildi. Şimdi buna karşı dev robot. Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Ama bug'ı her yerde kullanmayın.
Birazdan bug'ı görürsünüz. Şimdi değil bak. Bug'ı birazdan size göstereceğim. İnanamayacaksınız. Musa biliyor. Değil mi?
Hı hı.
Neydi?
Değil.
Fil. Evet. Şu anda herkesin boss'unu çağırdı. Bir de dev robot geliyor arkadan. O. Enes Batur'u sevenler bu videodaki her şeyi yap. Hemen ye ye yapalım. Dostum seni öldürmek de biraz güzel olacak sanki. Her şeyi dövebilirsin ama dev robotu değil. Şaka değil. Kabul. Dev robotun azıcık canı gitti ama şuna bak. Gene de zaten alacak ki.
Bunu ben oynayayım mı?
Şimdi size bug'ı gösteriyorum. Şu şunları sen oynayacaksın. Sonra bu işi benim, bu senin. Şimdi size o bug'ı gösteriyorum. Şok olacaksınız. Fili çıkarttıktan sonra çok iyi bir bug göstereceğim size. Bug'tan aranızda çıldıranlar olabilir. Başlatıyorum bug'ı. Birazdan görürsün. Değil mi Musa?
Hı hı.
Bak biraz eğlenceli ama biraz da kötü. Hatırlıyor musun onu Musa?
Evet.
Acaba biraz daha orada titreyen bir şey vardı ya. Acaba biraz daha bekleseydik bilebilmiş bir robot mu gelecek?
Hı hı. Hayır, ileri gidiyor.
Abi sen çok sağ olsun. Eyvah, filin canı gitti. Neyse dev robotu şimdi boş ver. Bir daha oynayacağız. Ama şimdi dev robot için değil. Bizim kalemizin biraz canını götürsün. Biraz. Bakın kalenin içine doğru yürüyor. Bu bug'ı umarım kaldırırlar. Çünkü fil gidiyor. Gördüğünüz kadarıyla gidiyor. Şimdi bir asker çağıracağım. Nasıl öldü? O nasıl öldü?
Bekle. Bir daha deneyelim onu. O nasıl öldü? Niye hiç sesim çıkmıyor?
Hı.
İki kişi yaparsınız bunu.
Güçlendirmeden hiçbir.
Evet, hiçbirini güçlendirmeyeceğim. Parayı bize fırlatıyor. Onun gramajı kaç lira sen biliyor musun? Fil bu ikisini net gebertir. Şimdi bug'ı tekrar deniyorum. Kaleye kadar gelsin. O nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Fil bug'ını sevenler ab- abone olabilir. Ama fil bug'ı gerçekten iyi. Yani iyi bir bug. <laughs>
Arkadaşlar şuna bakın, minik yaratık. Ay. Lan! Dur tekrar atsana onu.
Fil gitti.
Dur tekrar atsana onu.
Filin poposuna bak.
Arkadaşlar şunun koşuşuna bakın. Dünyanın en komik yaratığı.
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Dur boss'u çek. Bak hepsine birer tane çek. Bakın arkadaşlar iyi izleyin.
Hepsi sırayla bu duvarın içinden geçiyor. Düşman kalesine. Biz terk ediyoruz. Düşman kalesine gidiyoruz. Ya terk ediyoruz burayı. Ya ben de gidiyorum. Yeter, bıktık bu hayattan, bıktık. Sizin kalenizde olmak zorunda değiliz. Ben de gidiyorum. Ben de, ben de.
Ve arkadaşlar o
Şuna bak, hala bir şey titriyor.
dev yürüyor ya, odur. Şimdi oyunu kaybettik ama.
Dur. Oyunu kaybetmedik.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beğendiğiniz videolar çekeceğiz.
Yorum atın.
Yoruma ne yazarsanız onu çekeriz.
Arkadaşlar ilk önce
İyi pizza, güzel pizza deyin, şey deyin.
yok yok. Arkadaşlar dur dur hayır.
Dur dur.
İlk önce şeylerimizi gösterelim. Oyunlarımızı gösterelim. Onları seçin. Gönderin.
Hangi oyunu istiyorsanız onun altındakini yazabilirsiniz. Şimdi, şimdi bu ne? Hızlı koşmaya başladı. Bir an içinde hızlı koştu ha.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Fil nereye gidiyor? Ben onun çok merak ettim.
Bence ileriye gidiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğimiz gibi İsrail tutanlar Şey neydi?
Paylaşsın.
Ve yorum yapsın. Filistin'i
Yorum değil. Sadece paylaşsın. Filistin'i tutanlar her
abone olup like atsın. Türkiye diyenler hepsini yapsın. Ve o yorumlara hangi oyunu seviyorsanız onu yazın.
ve
Biz onun videosunu çekeceğiz.
ve Doğu Türkmenistan'ı sevenler hepsini yapsın. Videoyu başa sarmadan hemen izlesin ve sevin. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.